Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz iki yüz bin liraya ben olsam hangi otomobilleri alırdım? Yani tabii ki iki yüz bin liraya paramın ettiği otomobilleri alırdım ama ilk tercihlerim ne olurdu? İlk başta nelere bakardım? Hangi otomobiller daha mantıklı gelirdi? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu seriyi her yıl yapıyorum düzenli olarak. Siz de bir hayli beğeniyorsunuz arkadaşlar, seviyorsunuz. O yüzden bu seriye devam edeceğim. üç yüz bin lira ve ardından dört yüz bin lira da gelecek. Belki bir milyon içinde özel bir şey yapabiliriz. Çünkü bir milyona da aslında doğru düzgün araba yok baktığınız zaman. Hani şöyle oluyor. Verdiğin parayla aldığın arabayı kıyasladığın zaman doğru düzgün araba yok. E tabii ki elinde üç yüz bin lira varken şöyle bakıyorsun, onlar daha düzgün geliyor. Ama elindeki üç yüze göre düzgün geliyor. bir milyon olunca onlar da basit gelmiş oluyor. Şimdi biz konumuza devam edelim. Benim her zaman e, bakış açım şu oldu. X parasına alınabilecek en yeni, en az masraf açacak ve bizi en güvenli şekilde bir yerden bir yere götürecek otomobil. Bizim aradığımız şey bu. Yani fiyat performans arkadaşlar. Fiyat performans odaklı bir video olacak bu video o yüzden. Ve hemen birinci otomobille giriş yapıyorum. Chevrolet Cruze alabiliyorsunuz. Şöyle iki bin on bir model civarı, iki bin dokuz model olur, iki bin on model olur. Eski bir araba ama bu fiyatlara alabileceğiniz en konforlu otomobil bu. Cruze hem süspansiyon sistemiyle hem iç mekan kalitesiyle gerçekten de bu listenin üst sıralarında ama kronik problemleri var. İsterseniz bir altı benzinli atmosferik motoruyla, bunun iki farklı gücü var, yüz on üç ve yüz yirmi dört. İsterseniz bir dört turbo benzinli motoruyla, tamamının bu arada kanalda videosu var. Satın alın. Kronik problemleri olan bir araba. Soğutma sisteminden yağlama sistemine kadar, işte subaplarından L P G ayarlarına kadar problemler çıkarabilecek ve bir düzene kronik problemi olan bir araba. Bunu bilmek lazım. O yüzden geçmişi belli, oldukça bakımlı bir Cruze almanızı tavsiye ederim. Genel manada ne olur? Kazalı veya arızalıysa bir Cruze, e, bu Honda'lar için de geçerli. O otomobil süslenir, püslenir, pastacılığa yapılır, böyle göze hoş gelecek şekilde plastik değil de bagalit eklentiler eklenir. Sonra size biraz daha makul fiyattan satılır. Aslında o makul fiyat temizlerine göre makuldür. Ama o otomobilin ederinin çok çok üzerinde bir paradır. Böyle bir otomobil tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Size tamamıyla bakımlı, geçmişi belli, düzgün bir Cruze varsa onu tavsiye edebilirim ama Cruze özelinde iyi bir Opel ustanız olsun, öyle alın. Bu tavsiyemi de kesinlikle kulak ardı etmeyin. Citroen C-Elysée ve üç yüz bir alınabiliyor. Bu otomobilleri önceki yıllarda altmış bin lira, sonraki yıllarda seksen bin lira, sonra yüz yirmi, sonra yüz elli, şimdi de iki yüz bin liralara öneriyorum. Aslında eski listeleri saklasam elli elli artarak devam edeceğim aynı listelere, öyle gözüküyor. Bu C-Elysée ve üç yüz birin bir iki atmosferik benzinli ki C-Elysée'de bunun robotize şanzımanlı, robotize otomatik şanzımanlı versiyonu da var. Biraz daha makul otomatik arıyorsanız alınabilir. bir altı ve bir beş dizel, bir beşi biraz zor ama bir altı dizelini buluyorsunuz bu paralara.
Bir de C L Z'lerde bir altı V T I motorlar var. Bunun dört ileri tam otomatik şanzımanlı versiyonları da var. Manuelleri de var. Bunların tamamını tavsiye ederim. En azından yeni otomobildir. Tamam, güvenlik anlamında muhteşem otomobildir diyemem ama en azından yeni otomobildir. Hani arıza, sorun, sıkıntı çıkarmadan binebileceğiniz, katil olmadan kullanabileceğiniz bir arabadır. O yüzden C L Z kesinlikle tavsiye ederim. Bu ülke toprakları içinde mantıklı bir otomobil. Çünkü yakıtıyla, bakım maliyetiyle gerçekten de makul. Tarz bir otomobil alayım diyorsanız bu grupta D S üçler var mesela. D S üç diye geçer. Bu otomobilden alabilirsiniz. Tek kapılı, yani iki kapılı bir arabadır. bir altı V T I motorla yine bunu da satın alabilirsiniz. İşte altı beyaz üstü mor, işte altı mor üstü siyah falan, farklı farklı. Biraz daha tarz, farklı bir otomobil sahibi olmak istiyorsanız D S üç olabilir. Hani böyle bunu fantazisini attım araya aslında baktığınız zaman. E, çünkü hani şey de oluyor ya, iki yüz bin liraya ne arabalar alınır işte abi, ne arabalar alınır mesela? iki yüz bin liraya W yüz yirmi dört Mercedes alınır. Bende de var. Honda'nın dışında bir de yüz yirmi dört Mercedes'im var. Ama gündelik binmiyorum ben o arabaya. Gündelik binsem ihtiyaçlarımı karşılamaz. Kimse kusura bakmasın. Araba çok güzel, evet. Duygusal bağımın olduğu bir otomobil, evet. Ama otuz yaşında. Yani öyle baktığın zaman da abi olmuyor işte, yani yaşlı. Her ne kadar ya hacı amca çok diriymiş desen de hacı amca genç değil. Biraz kilometre yapmış, bir nokta üç dizel motorlu Egea alınır. Bu paralara Linea da alabiliyorsunuz. Yani Linea en dolusu bir altı dizel, aşırı düşük kilometreli olmadığı sürece pek şey yapmam ben. Çünkü Egea yenisi, yenisi var. bir üç dizel de yeter kesinlikle. O yüzden ben genelde orta paket, e, Easy kesinlikle almam. Onu söyleyeyim, Easy pakette. bir dört de alabiliyorsun da bir üç alırım yani şu an. Baktığın zaman bana daha makul geliyor. Madem kilometreli bir araba alacağım, o zaman gider bir üçünü alırım. Dizel en azından, e, çok sorunlu bir motor değil. üç beş senede bir motor kulağı değiştirirsiniz. Bir de her sene kızdırma bujisi değiştirirsiniz. Başka da sorun yaşamazsınız bir üç dizel Egea'da. Şöyle urban donanım falan bulabilirseniz de biraz kilometre alınır. Mis gibi de binilir abi. Bagajı da güzel, tipi de güzel, kendi de güzel, yakıtı da güzel bir araba. Bu arada Easy niye almam? Easy'de yalıtım zayıf ve şirket arabası, şirket için üretilen bir otomobil olduğu için yani çok aşırı sesli ve yalıtımsız bir araba ve detaylar yok arabada. Yani hani bazı detaylar hoşunuza gider ya bazı arabalarda. Easy'lerde detay yok abi. Çünkü kullanat için üretilmiş. O yüzden urban ve üzeri alırsanız daha makul olur. yüz elli iki yüz bin kilometrelerde bir Focus iki bir altı dizel satın alabiliyorsunuz. Bunu bir altı benzinlisini de alabilirsiniz. Ben hani temiz bu kilometrelerde yine alacaksam benzini yerine kesinlikle dizel alırım. En azından performansı daha iyi.
Dolu da bir araba alabilirsiniz. Bakımlı Focus zordur ama bulabiliyorsanız kesinlikle bu paraların hakkıdır. Verilir mi bu para bu arabaya? Verilir. Çünkü başka yapacağınız bir şey yok. yüz elli iki yüz elli bin kilometre arasında F D altı Civic, bunun eskisinden alabilirsiniz. İşte mod, üst motor kulağı kronik problemi. Onun dışında uzun süre L P G'de kullanıldıysa katalizör, C sütunundan ise sunroof kenarından temizlenmediyse giderleri su alma. Başka da ciddi bir kronik problemi olmayan bir araba. Direksiyon kutunuz arızalanabilir. O elektrikli direksiyon olan bütün arabalar için, e, bu şekilde geçerli. Hepsinin direksiyon kutusu arızalanabilir. E, hepsi elektrikli olduğu için onu değiştirirsiniz. Başka da herhangi bir sıkıntı çıkarmaz size F D altı hala daha yüksek kilometreli olmasına rağmen alınabilir, binilebilir. Birinci nesil i yirmi alabiliyorsunuz şöyle yetmiş seksen bin kilometrede. Ya da isterseniz ikinci nesil olup yüz bin kilometrenin üzerinde bir i yirmi alabiliyorsunuz. İkinci nesil alacaksanız biraz dolu olursa en azından ya ufak tefek bir şeyler çıkarsa bile çok çıkarmaz çünkü çok ciddi bir kronik problemi yok. L P G'li kullanılmışsa katalizör probleminiz olur. Onun dışında ciddi bir kronik problemi olmayan, benim de on üç ay, on üç gün, on üç saat kullanmış olduğum bir otomobil. En uzun kullandığım araba i yirminin ikinci nesli. E, alabilirsiniz. Gayet de memnun edici bir otomobildir. Çok memnun bir şekilde binersiniz. Biraz dolu cam tavanlı falan bir şey alırsanız daha iyi. Birinci neslinde de yine dolu bir araba tercih ederseniz çok daha sizin için avantajlı olur diye düşünüyorum. Astra H alabilirsiniz arkadaşlar. Astra H'da, e, hatchback de olur, sedan da olur. İki türlü de alabiliyorsunuz. bir üç veya bir altı olarak alabilirsiniz. bir dörtleri de vardır bunların ama pek performans olarak tavsiye edeceğim motorlar değil. Ama bir üç veya bir altı alırsanız daha memnun kalırsınız. Güzel kilometrelerde de alıyorsunuz. H, e, bu listenin gerçekten de konfor anlamında iyi otomobillerinden biridir yine. Çünkü Cruze'da zaten parçalarının çoğusu ortak. Hani bir üç dizel Astra alabiliyorsam Cruze'dan ziyade Astra alırım. Ama işte sedan biraz daha kaba, biraz daha böyle, e, iri gözüken bir otomobil alayım istiyorsan o zaman senin otomobilin bu listede Cruze. Çünkü bunun hatchback'i de Astra'ya göre daha irice gözüken bir araba. yüz elli bin kilometre civarında bir Fluence bir beş dizel alabiliyorsun. Touch, işte Touch Plus'lardan. Ya Fluence de ırgat gibi araba abi. Touch donanım paketiyle özellikle. İşte bazılarında hız sabitleme oluyor onların mesela. Alıyorsun, biniyorsun. E, dizel motoru seni istediğin yere istediğin gibi götürüyor. Bu listenin en az yakan arabası kocaman araba ama en az yakan arabası yine bu araba. Diyeceksin Egea var. Hayır, Egea bir üçten daha az yakıyor Fluence'in bir beşi. E, daha geniş bir araba aynı zamanda. Ama kilometre daha yüksek oluyor. E, biraz yüksek kilometreyle alırım binerim diyorsan gerçekten de ciddi de masrafsız. Manuelini alırsan yani hiçbir masraf yapmazsın o arabaya ve o donanım paketiyle gayet rahat bir şekilde binersin abi. Bence çok mantıklı ve makul bir otomobil yine o otomobilde. Corolla satın alabiliyorsunuz. E yüz kırk kasa kodlu Corolla'lardan.
İşte bu önümde giden arabaların makyajsızından, hatta orada da bir tane makyajsız gidiyor onun önünde de. iki bin sekiz model, iki bin dokuz model. Ya bunun bir eskisi var, E yüz yirmiler. Onları da alabiliyorsun temiz ama yani abi ben bu parayı vereceksem de E yüz kırk alırım. Bunun bir altısını da alıyorsun. bir dört dizelini de alıyorsun. Bu makyajsızlarda otomatik robotize geliyor. Makyajlılarında dört ileri otomatik geliyor ama sadece benzinlisinde dizelleri tamamında robotize geliyor. Hani robotize şanzımana alışkınsan sıkıntı yok. İttirmeli kaktırmalı otomatik şanzıman. Yarı otomatik diye de bilinir. Ee, ama manuel alacak olursan hiç problem yaşamadan bineceğin bir araba. Dizelinin özellikle doksan beygirlik olanını alırsan işte makyajsız kasasını. Onlar Euro dört motor, hiç problem yok. Euro beşlerinde ufak tefek sorunlar var ama Euro dörtlerde hiç problem yok. İstediğin gibi bin, mis gibi kullan arabası. Bu arabayı da tavsiye ederim kesinlikle tabii ki. Yani yüksek kilometreli bir F D altı alacağım ama Japon gruptan belki de böyle bir Corolla alırım. E, tabii F D altının tadı biraz daha başka ama yani yine yani Japon kafalıysan birazcık benim gibi o zaman sana bu da mantıklı bir seçenek gibi gelecektir diye düşünüyorum. Ya şöyle dolu bir araba alayım diyorsan iki bin on beş on altı Fiorino alabiliyorsun. Böyle koltuk ısıtmalı nelli dolu paketleri var onların. Onlardan satın alabiliyorsun. Onlar da seni bayağı memnun bırakır. bir üç dizel motorla, e, az yakan bir ticari. Gidişi falan da güzel. Hani ticari bineyim diyorsan, bu paraya yeni bir araba bineyim diyorsan Fiorino alacaksın yani. Kısaca sana onu söyleyeyim ben. yüz bin kilometre civarında Dacia, Dacia Dokker alabiliyorsun. Dokker da fena olmayan bir araba ama hani şöyle baktığın zaman abi madem ticari alacağız o zaman Fiorino'nun koltuk ısıtmalı neli olanını, dolu olanını alırım yani. iki bin on yedi model civarında Kangoo alabiliyorsun. Şöyle biraz kilometreli oluyor ya da istersen aynı paraya bir üç Doblo alıyorsun ama yüz bin yüz on bin kilometre civarında oluyor yine o arabada. Hani bakınca çok büyük benim acaba çok büyük benim geniş bir alana ihtiyacım yoksa yine Fiorino bu fiyat bandında kesinlikle ve kesinlikle gözde arabam olurdu diye düşünüyorum. Bu videodan böyleydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Seriye devam ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve videonun altına kendi alacağınız otomobilleri eklemeyi unutmayın. Çünkü bu videoyu izleyen kişiler sizin de tecrübelerinizden yorumları okuyarak faydalanacak arkadaşlar. Yorumları başkalarının da okuduğunu düşünerek yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.